Bunun bir özelliği de şu. Şunun dikimini yaptıktan sonra üstünü kapatıyoruz. Şu haliyle
Suyumuzu veriyoruz.
Suyumuzu vereceğiz. Gereken ölçüde suyunu bıraktıktan sonra
Ne kadar bekleteceğiz?
Bunu bekleme süresi 2 ay.
Evet, 2 ay sonra soğanlar kendiliğinden oluşacak.
2 ay. Yalnız püf noktası şu. 2 ay içinde ilk sulamanın haricinde hiçbir sulama yapmayacağız.
Evet. Su vermiyoruz.
Su vermiyoruz.
Peki nasıl nemli kalacak?
Nemli kalmayacak.
Şeyden
Soğan zaten o nem yetiyor, artı içindeki soğanın kendi nemiyle orada soğan oluşması sağlanıyor.
Peki.